Hı?
Dün tam banyoya girecektim.
Tresemme Cleanse. Herkese günaydın arkadaşlar. Annemlerin evinde bayağıdır da gelmiyorum buraya, geldim. Dedim kız bayağıdır gelmiyormuşum buraya. Geldim, annemi alacağım. Birazdan gidip saçımızı yapacağız. Düşündük annemle çünkü dedim anne dip boyan ihtiyacım var mı? Dedi şimdi yeni yeni çıkıyor ama dedi üç hafta daha gider dedi. Şimdi yaparsam tatile gitmeden önce tekrar gitmem gerekecek. O yüzden dedik en iyisi tatile gitmeden önce yaptıralım ki dip boyamız çıkmasın. O yüzden saçım hala böyle. Ama şey yapacağız şimdi, o gösterdiğim şampuanla e, saçımızı iyice bir durulayacağız, yıkayacağız ve nemlendirici kullanmadan çok acı bir şekilde saçımızı taramaya çalışacağız ve ondan sonra da keratin bakımımızı yapabiliriz, düzleştirici keratin bakımımızı. Sanırım ondan sonra boya yapsam da pek bir etkisi şey kaybolmaz diye düşünüyorum. Çünkü ben mesela Burçin iki sene önce, iki buçuk sene önce benim saçımı yaptırdığında hala şu an bile etkisi var. İnanılmaz bir kız yani, süper yapıyor. Ee, mesela normalde yapanlar diyor ki üç gün yıkama diyor. Ama Burçin o kadar kendine güveniyor ki aynı akşam bile istersen yıkayabilirsin diyor. Öyle bir kahvemi yaptım, içiyorum. Annem girsin yıkasın, ondan sonra ben kafamı yıkayacağım. Aynı gün yıkamamız gerekiyormuş. O yüzden bugüne sakladım. Dediğim gibi bulaşık ilacı kullanacaktım. Burçin dedi istersen dedi bu Tresemme markasını al, onu kullan dedi. Çünkü bulaşık ilacı sanki böyle yıkamak bir ilginç geliyor. Öyle arkadaşlar, biraz yarı yorgun, yarı dinç, yarı heyecanlı saçımızı yapalım. Devran dün gece beni hiç uyutmadı. Ee, erken yatağa giriyorum, erken uyumak için. Ama bu sefer gecenin bir köründe uyanıyor ve uyumuyor. Bebek problemleri. Gelirken çavdar ekmeğimi aldım, avokadomu aldım ve yumurtamı aldım. Çünkü gitmeden önce dedik karnımızı güzel bir doyuralım. Devran'a şöyle bir croissant aldım, bir tane yedi. Dedim onu yedikten sonra donut yiyebilirsin. Bir tane de donut yedi. Donut'un sadece şu üst kısmını yiyor. Ondan sonra gerisini bırakıyor. Yulaf sütümü aldım kahvem için. Bir de bunlar indirimdeydi. Saç yağım kalmamıştı. Bu L'Oreal'in Elvive Extraordinary Oil kullanıyorum. Benim saçım çok kuru olduğu için bu iyi geliyor. Bu zamana kadar da kokonat yağı sürüyordum. Ama o bayağı bir yağlı yapıyor yani. Az bir şey kullansam bile. Bir de bu indirimdeydi. Annemlerin buradaki markette bu bayağı bir indirime düşüyor. Başka bir yerde düşmüyor, görmüyorum. O yüzden şu kaçlıktı bu? beş yüz mililitrelik. Bu eskiden iki buçuk liraya düşüyordu. Şimdi üç liraya düşmüş. Düşünün artık, bunda bile elli kuruş zam yapmışlar. Ee, bir de çocukların Cheerios'u beş yüz kırk gramlık. Bunlar iki tane al dört sterlindi. O yüzden iki tane aldım. Bir tane annemlere bıraktım. Çocuklar burada da gelip yiyor. Öyle. Bunlar da kahvaltımızı yapalım.
Biz saçımızı yıkadık, taradık. Biraz acımasız oldu benimki. Anne, seninki?
Benimki de oldu. Üst tarafları boyalı ya. Ay açana kadar ne çektim. Ama alt tarafta boya olmadığı için kolay tabii.
Ben bir kurnazlık yaptım ama söylemeyeceğim. Dur şey yapayım, öyle söyleyeyim. <laughs> Burçin'in yanına gideyim, öyle söyleyeyim.
Niye?
Ha?
Krem sürdüm.
İlk önce krem sürdüm, saçımı taradım, ondan sonra şampuan yaptım.
Ha, he, he o da olur aslında.
Çünkü yoksa açamazdım ki, bütün saç kırılırdı.
İyi fikir.
Şimdi tost yapacağım. Acayip acıktım. Yani bugün çok erken acıktım. Sebebi dün iki defa spor yapmış olmam olabilir belki. O yüzden... Anne, ekmek yiyecek mi?
He he bir parça alır.
Hı. Annem iki haşlanmış yumurta, biraz zeytin yiyor.
Aynen.
Göstereyim. Aslında ben de zeytin yiyebilirim biraz. Ben de klasik avokado yumurta, üstüne baharat. Zeytinlerimiz.
Neyse ben de sende birazcık avokado çalayım.
Avokadomu çalabilirsin. Tüm bir tane avokado yemen lazım anne gün içinde.
Günde üç defa şey e, haftada üç tane yiyebiliriz. Fazla değil. Yağ tabii.
Güzel ya.
Ha.
Bu da şey, bu arada diyetisyen Fadime'ye sordum arkadaşlar. Ekmekler acayip kızardı. Dedim ki benim dedim yumurtaya ve tavuğa karşı dedim acayip hassasiyet oluştu dedi. Niye? Dedim niye yani? Ne dedi biliyor musunuz? Dedi bu çok iyi bir şey. Demek ki vücudun artık istemiyor. Ee, yani yeme dedi. O fazla hayvansal gıdayı önermiyor. Ondan sonra dedi yeme yani dedi. Vücudun istemiyor dedi aslında. Refuse yapıyor dedi. Dedim ne yapayım, ben yumurtayı seviyorum. O yüzden zorluyorum yani. Bazılarınız da şey yazmıştı zaten. Ezgi zorla yoksa e, hiç şey olmaz diye. Bu sefer avokadolarımı böyle çatalla ezdim. Hı. Yemeğimizi yedik çok şükür. Bugün de karnımız doydu. Ee, hafif açlık hala hissediyorum <laughs> ama e, vücudum benimle oyun oynuyor herhalde. O yüzden kanmayacağım oyunlarına. Fazla bile yedim. Çilek yedim. Devran'a ekmek arası e, peanut butter ile bal sürmüşüm. O kenarları yemiyor, crust'ı. Onu da yedim.
Mesela tamam. Anne işte çocukların hepsi öyle, biz de öyleyiz değil mi? Bula, elim bulaşıktayken su istiyorlar.
He.
<laughs> Biz de öyleydik, hatırlıyorum.
Aynen.
Annem diyordu ya gidin. Her zaman bulaşıktayken.
Bana da öyle hem gıcık kaptığım bir iş yaparken biri bana bir şey desin.
<laughs> Aynen. Oğluma, oğlumun su şişesi zaten burada kaldı. Nerede o? Babam da havuzu yıkadı. Ondan sonra şimdi yeşilliği suluyor. Biz de zaman doldurmaya çalışıyoruz. Bir saate çıkarız artık. Bir saat, evet. Oo, bir buçuk saate çıkarız. Bir Türk kahvesi içeriz olmadı. Birazdan. Ondan sonra da yoğun, çocukları da babam alacak okuldan sonra. Ne olur ne olmaz belki yetişemeyiz diye. İşte öyle. Saçım da şimdi kupkuru. Ama gördüğünüz gibi bazı yerler hala düz. Biri kapıda. Dün, dün bayağı gaza geldim arkadaşlar. Ee, hem yetmiş dakika bisiklet yaptım. Ondan sonra da yirmi dakika HIIT yaptım evde. Aslında canım istedi yani. Çünkü bisikleti sabah yaptığım için çocukları aldıktan sonra işte mutfağı falan toparladıktan sonra hiçbir şey yap, yapasım yok. Yani hiçbir şey yoktu yapmam gereken.
Mommy, mommy,
Arya'yı da uyutmuşum. Devran da yedide küt uyumuştu.
mommy, mommy, mommy.
Ben bunu yemeyeceğim aşkım. Ondan sonra dedim ne yapayım ne yapayım dedim, en iyisi Ezgi böyle insanları izleyeceğine kalk sen yirmi dakika yap. yirmi dakika yirmi dakika dedim. Ondan sonra yaptım zaten. Ama şey iyi hissettim de işte bu aralar acıkıyorum. Vücudum bana yetmiyor. Beynim dur diyor. Vallahi artık ayaklarımı kaldıramıyorum ha merdiven çıkarken.
He.
De, ben direkt şu yatağa uzanabilir miyim?
Güzel.
<laughs>
Ne güzel sehpalı odam. Bak bunlar köydeki giyeceklerim.
Şu telefonu şarja koyayım da.
Ezgi. Böyle bir çantaya koydum. <clears throat> Bak hepsi temiz.
Sen şimdi hepsini çıkartacak mısın bize göstermek için?
No. No, açamam. Böyle çek.
Ha?
Eski hepsini ben nasıl ben tertemiz ötüledim, düzelttim, koydum.
Bence de gösterme zaten, üstünde görsünler.
He. Ha şöyle çekersen yeter.
O köyde giyeceklerin mi?
Köyde giyeceklerim. Şunu aldım biraz sanki kol kısmı birazcık dar ama ben diyorum iyi olur.
Anne o sıcak olmaz mı?
Keşke medium. Ya köyde gelirken şey köyde bazen soğuk oluyor ya giyerim. Ya da e, gelirken buraya yolda hatırlamıyor soğuk oluyor dokuzuncu ayda sonra Avrupa.
Hmm. Hmm.
Dedim giyerim.
Benim kemiklerim ağrıyor sanki ya. Anne o ne siyah sarılı bir şey? Şalvar mı?
Bu şalvarım köyde giymek için. Şalvar değil de uzun pijama.
Ba ö. Pijama değil kız o.
Şey pantolon.
Hey.
Bunun üstüne de bu.
Şalvar tipli işte. Ha öyle günlük günlük ayarladın.
He.
Şöyle.
İyi, güzel.
Hepsini temiz ötüledim.
Şu valiz?
O da denizlik. Denize giyecek yani.
Babamınkiler hazır mı?
İşte babanınki kaldı. Benimkiler bitti.
E ne güzel işte, her şeyini ayarladın. Şampuan falan şu bu.
Benimkiler bitti. Sadece şampuan kaldı.
Ay o çantan çok güzel ya. Bir daha göstersene. İlk benim gözüm değdi. Sonra anneme dedim sen al. Çünkü ben bana küçük olurdu, evet.
Ama sana küçük olurdu. Bana yeter. Anahtarını koy.
Aynen.
Ee, kremini mremini koy.
Aynen, benim çocuklara eşyaları taşımamdan yetmezdi.
Başka bu sana yeter mi? Bu sana yetmez. Yani işte böyle. Hepsini yıkadım, ötüledim. Bak bunu da o gün T K Maxx'ta gördük, aldım.
Mis gibi. Annem bu akşam bize gelecek.
Nereninki dişin?
Fat Face.
Bak teyze.
Evet, belli oluyor zaten.
Çok güzel ya. Oranın malı çok güzel ya.
Modasından şeyinden belli oluyor. Fat Face markası tam annemin markası zaten. Kılık kıyafet süper.
Kalıpları güzel oturuyor insan üstüne. Ve her tarafta bak hepsi kısa kısa eski olmuyor bize.
Biraz fiyat olarak yüksek şey yapıyorlar. Hiç indirim yapmıyorlar.
Ama ben kaç senedir kullanıyorum?
Evet, alıp bir kere annem alıyor. Temiz alıyor, güzel kullanıyor.
Kaç sene kullanıyorum.
İyi, her şeyini ayarladın anne.
He. Her şeyimi temiz ayarladım. Elbisenin de yırtmacını diktim.
Ne yaptın?
Yırtmacını diktim.
Hmm.
Bayağı yırtmacı yüksekti, diktim. Güzel oldu. Biraz diktim. İşte böyle eski. Ha şunu gösterecektim bak. Ay bayılıyorum bunun malına.
Kız sen de bayılıyorsun ayılıyorsun da bize gösterdiğin bir şey yok.
<laughs> Sürpriz olsun giydiğimde. Şunu neyse göstereyim. Ama ötülemişim eski hepsini de çöp
E tamam, niye bizi çağırdın o zaman?
Valizi sadece göstereyim sana ben.
Valizden bize ne kız?
Giydiğimde gösterirsin. Güzel güzel. Harika oldu.
Evet, o elbise çok güzel görünüyor. Ha tulum, şortlu tulum.
Çok güzel oldu. Kemeri de var.
Ha, kahverengi tonlarda şöyle.
Denize giymek için.
Evet, çok güzel.
Şey, otelde giymek için işte.
Sen onu yeni aldın değil mi? Onu ben görmedim.
Yeni aldım. Order verdim işte. Bir bu bir de o.
Hmm, oldu mu ama tam üstüne?
Çok güzel oldu.
İyi güzel, iyi günlerde kullan.
Neyse giydiğimde sürpriz şimdi veremem.
Aynen aynen. Devran uyudu.
Ama işte.
Çayımızı içtik. Saatin gelmesini bekliyoruz. Saç şimdi yapılınca o kadar parlak görünecek ki. Ee, keratin kullandığı için direkt yağ veriyor saça ve saç bayağı bir kendine geliyor.
Dünkü videodan sonra şey dediniz, vlog videosundan sonra Ezgi saçın, sakın saçını kestirme diye. Kestirmeyi planlamıyorum zaten ya da bilmiyorum, bakarız. Kırık falan yok. Sadece e, saç şu an kuru olduğu için şey görünüyor, kötü görünüyor ama ona rağmen yine de şey böyle yumuşak. Hmm, uyuyabilirim ya.
O gün gel, o gün gözlük gö, gezdik, ne gördük? Öbür shoplarda.
Anne söylesene kız, bana inanmıyorlar. Bana diyor sen bu yaşta crop mu giyeceksin?
Hepsi hepsi kısa kısa.
Yaşım kaç kız benim? <laughs> Hepsi kısa.
Gerçekten kısa kısa.
Hepsi.
Ama ben hep burada alayım, güzel, uzun, rahat.
Ama aldığın dükkan da anne tam benim yaşıma göre de değil yani. O da var.
Ya değil işte, benim yaşıma göre. Ya fazla çeşidi yok.
Evet, onlar butik gibi. beş on tane çıkartıyor.
Ha?
Başka çıkartmıyorlar.
Aynen öyle, fazla çeşidi yok ama kaliteli mal çıkarıyorlar. Yüzde yüz pamuk. Ve yıka yıka ne soluyor, ne pis oluyor, ne çekiyor. Güzel yani. Ha, tişörtlerim üç senelik tişört. Denizlik şortlarım kaç senelik? Ha, bu sene gene götüreyim.
Bayağı var.
Yeni şort mort almadım. Şu terliğimi de aldım.
Evet, güzelmiş.
Günlük elbise altında giy, şey altında giy, güzel oluyor.
Kalın.
Bir de şu çantaları aldım.
Hmm.
Makyajlarımı koyayım. <laughs> Makyajı becermiyorum ama gene de bulunsun.
Sen D K N Y almışsın. Maşallah. Nereden aldın?
T K Maxx'ta.
Ha.
T K Maxx'ta aldım.
on yedi iyi.
Evet.
Güzel.
Miskin o gün gittik ya.
Hı hı.
Aldım.
Aynen, kremlerini falan ona koyarsın.
Evet.
Yo yo, çok güzel. Beğendim. Beğendim kız, şakır şakır giyineceğiz kız.
İnşallah Allah kısmet ettiyse, bir şey olmadıysa Allah'ın izniyle izleyicilerimizin e, dualarıyla inşallah hayırlısıyla gider geliriz.
Dualarıyla.
Ne yapalım?
Ay, kahvelerimiz oldu. Arkadaşlar yağmur başladı ve hava gri. Böyle havalar tam bir Netflix havası aslında. Yağmur yağıyor, vücut ağrılarım da var ya, böyle kendimi yatağın içine koyup film izleme modundayım aslında. Devran uyuyorken evde olsaydım ben de dinlenirdim dermişim. <laughs> Kim bilir ne iş yapardım. Ama şey, yağmur çok güzel yağıyor. Annemin bahçesinden kahvemizi içeceğiz. Bir on beş dakikaya çıkıyoruz.
Yapışık böyle olunca hiç sevmiyorum.
Biz geldik Burçinlere.
Yakışıyor sana.
Annem şimdi ilk sırayı anneme verdim. Annem kremini sürüyor.
Ben de telefonu alayım. Au, yorumlarınıza bakayım.
Yani.
Evet, benim saçım da oldu şimdi. Bekliyoruz bu şekilde. Şey, oraya geldim ya, oradan hava vurunca göze bir direkt şey oldu. Ee, şimdi annemin fönüne başlayacağız. Böyle düz düz fön. Ondan sonra bitecek. Sonra benimki. Saçımızı yaptık. Saati altı ettik arkadaşlar.
Evet.
Ee, çocukların kaydı bende. Babam onlara sandviç falan yapmış ama onlara da yolda bir şeyler alıp gideceğim. Ee, evet, güzel oldu.
Saçlarımız güzel oldu valla.
Benim de o kadar bebek saçım çıkmış ki. Ama saçım en son yaptırdığımda bayağı bir döküldü. Ben hissediyordum. Her taradığımda bayağı bayağı saç dökülüyordu. Bütün sarılar çoğunlukla dökülmüştü. Ama şey, incecik kalmış saçım ya.
İyi ki geliyor baksana.
Şimdi tepesi böyle hep küçük küçük bebek saçlarla dolu. Ama bak hep, hep frizzy olmuş yukarıda. Memnun kaldın mı anne?
Evet. Daha çok güzel yaptı kız. Güzel oldu yani. İnşallah altı ay götürür bize.
Götürür götürür. Daha fazla bile götürür. Ben en son yaptığımda üç sene önceydi. altı ay,
Çünkü saçım çok kabarıyor yani şey değil.
altı ayda bir yaptırmak saçı beslediği için.
Teli kalın ve sert saçım.
Ruh gibi çıkıyoruz Allah'ım.
E bir de acıktık biraz işte.
Acıktık evet.
Su da içmedik hiç.
Saat altı oldu. Ee, gidelim bir şey. Ne, ne yiyeceğiz bilmiyorum yani. Gerçekten.
Bir şeyler yeriz ne olacak Allah ne verdiyse. Güzel oldu. Ben beğendim. Gerçekten beğendim.
Düz olunca renkler de ortaya çıkıyor ya, daha hoş duruyor.
Değil mi?
Anyway, let's go home. Kaşımı da halledeceğim arkadaşlar. Hep yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Halledeceğim ama ee, kışa doğru halledeceğim. Çünkü araştırdım. Yazın kaş yapmak kaşa zarar olabilir güneşten dolayı. Rengi açabilir, yakabilir falan filan yani. O yüzden kışa doğru da bir micro shading ya da micro powder, micro blading, o kadar ismi var ki artık bir şeyler yapacağım. Ee, hiç fark etmedim ha. Herkes diyor ki kaşın seni çok üzgün gösteriyor alta çektiği için böyle, ama doğru diyorlar.
Hı hı.
Ben hiç kendimde fark etmemiştim onu daha önce. Yani dibet buraya kadar geliyor ya.
Hı hı.
Bunu biraz daha kısaltsam belki daha böyle, o zaman da şey sert görünmez miyim?
Ya kısa çirkin olur. Ben sevmedim model. Çok uzun değil seninki güzel.
Yo yo doğru gözümü alta çekiyor. Baksana gözüme.
Ya güzeldir sen şey yap.
Kız siz var ya insanın doğru yoldan çıkartırsınız ha. Valla. Fenomenlerin niye or orasıyla burasıyla oynadığını şimdi daha iyi anladım. on kişi güzel bir şey söylüyor. Bir kişi kötü bir şey söyleyince aha gitti.
Hmm.
Doğru değil mi?
Haklılar. Ama senin kaşın güzel. Birazcık dolar hafif kalınlaşırsa iyi. Çok az bir şey. Bir tel kalın. Çok değil.
Bugün menüde glutensiz pizza var arkadaşlar. Deneyeceğiz. Umarım iyidir. Neyse. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ortalığı da toparladık. Şimdi uyku için saat sayıyorum. <laughs> Çocukları uyutmak için. Ondan sonra da Serhat gelir gelmez babam ve e, Serhat yeni makinamızı yerleştirebilirler. Umarım kolay bir yerleştirme olur onlar için. Çünkü bu hem uzun makina hem de girecek yer biraz dar, alçak. Bakalım nasıl olacak. O eski halinden eser kalmadı. Nasıl terledin Derin? Annem Grow with Joy yapmaya çalışıyor ama maalesef sıfır veriyorum anne. Onda sana sıfır veriyorum, sıfır. Bir tek yürüyüşleri yapabiliyor. <laughs> Aradakini göstermem lazım size.
Benim aslan kızım sporunu yapıyor. Oo. Ne güzel oluyor vallahi Ezgi.
Ver gazı. Ver gazı.
Gerçekten çok güzel.
Bak gazı verdikçe gidiyorum.
Yani e, ille kilo değil, spor vücut için de iyidir.
Sağlık.
Sağlıklı tabii. Tüm organların şu an çalışıyor.
Kalbi.
Pis yağları atıyorsun, terliyor, ne güzel. Tabii. Ne kadar güzel. Şopinler de arkada duruyor. Poşetlerde. Bir sürü alışveriş yapmışlar. Yarım saat oldu.
yirmi yedi buçuk dakika. yüz doksan beş aktif kalori. iki yüz otuz iki total kalori.
Ne kadar yapacaksın? Yarım saat yeter işte.
Bir saat.
İyi. Aferin sana vallahi. İyi gidiyorsun.
Nasıl ter döküyor ama baksana.
Bundan sonra oraya geçip ya da ya da ne yapacağız biliyor musun? Şimdi geçebiliyorsak geçeceğiz. Bütün kablolarını, fişlerini yerleştireceğiz. Ha, elektriği zaten burada.
Evet, ben sporu yap-, sporumu yaptım. Saçıma da tekrar bir fön çektim. Çünkü ıslak olması iyi olmaz diye düşündüm. Bir fön çektim. Umarım e, keratini bozulmaz. Zannetmiyorum bozulacağını açıkçası. Çünkü Burçin muhteşem iş çıkartıyor. Şimdi makinem takılıyor e, ve hediye de vermişler. Miele markasına ait bu arada. Makina yaklaşık sanırım bin sterline falan aldım. Ve e, Miele herkesin önerdiği bir markaydı. Annem de Miele markasını almıştı. Hem bulaşık makinesi, hem kurutma makinesi, hem de çamaşır makinesini yenilemişti geçen sene hepsini. Çok memnun. Asla ses çıkarmıyor ve muhteşem yıkıyor. Bunlar da hediyesi. Şöyle bir numarası ve iki numarası. Ne olduğunu katliyen bilmiyorum. <laughs> Bakacağım kitapçığına. Ee, bu da sanırım e, yumuşatıcı. Şöyle üç tane paket göndermişler. İsterseniz tabii Miele'in kendi markası paketleri alabiliyorsunuz. Bir de hemen unutmadan sigortasını yapmak istiyorum. Çünkü sigortası çok önemli. O yüzden paketleri, kağıdı falan burada. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar, umarım hoşuma gider. Haber veririm size ilk makineyi açtığımda. Ben de şimdi şu tezgahın üstünü biraz toparlayacağım. Çok bir şey yok aslında ama biraz etrafı toparlıyorum. Arya çok oldu uyuyalı. iki saat oldu Arya uyuyalı, evet. Şimdi Derin gitti. Devran bizimle birlikte. Devran bizle. Şöyle annem yukarıdayken de ben bir toz falan alayım böyle. Yerleri tekrar bir süpüreyim. Ondan sonra e, çamaşır ilk postamızı atarız. Yarın da annemle birlikte e, valiz hazırlığı yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsi makineye gidecek, çıkacak. Ben ütüleyeceğim, yerleştireceğiz.
Bu aşağıdaki bir tık kalın olsa var ya, bu köşeye koymaya gerek yok.
Yok.
Ayarlayacağım.
Bu arada annemlerin evinde böyle ağırlıklarımı getirdim. Ee, bu bir kilo olan, bir de beş yüz gram olan var. Bir de üç kiloluk olan vardı. Onu ne yaptım bilmiyorum. Ya da almış mıydım hatırlamıyorum. Bu da sıfır nokta beş. Ee, genelde bunu kullanıyorum egzersizlerde. Çünkü hem H I I T kardiyo yapıp hem de e, en ağırını inanın zor oluyor. Ee, tabii ağırlık çalışırsam bu da yetmeyecek. Yani üç beş almam lazım ama ondan sonra şöyle diz bantlarım vardı.
Böyle bunlar, bunları getirttirdim. İki tane vardı. Öyle geçen seneden. O yüzden çok çok da bunları da yapacağız. Bunları Decathlon'dan almıştım. Böyle bunları da yerleştirin. Herkese selam arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadığımı gördüm. Tam videoyu bitirdim, ettim. Ee, sizin için vedalaşma zamanı geldi arkadaşlar. Bugün çok yorgunum ama ertesi günkü videoda izleyeceksiniz zaten. Valiz hazırlıkları falan acayipti. Çok da eğlenceli bir video çıkacağına eminim. O yüzden yarınki videoyu da kaçırmayı unutmayın. Ama şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar. Ee, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenin ve yorum bırakın. Bay bay.